Selamünaleyküm.
Koronavirüs denetimleri başlıklı genelge kapsamında tüm ülkede olduğu gibi Alanya genelinde de titiz bir denetim çalışması yapıldı. İlçe merkezinde Alanya Kaymakamı Doktor Fatih Ürkmezer ve Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel tarafından başlatılan denetimlere İlçe Emniyet Müdürlüğü, İlçe Jandarma Komutanlığı, Sahil Güvenlik Bot Komutanlığı ve zabıta ekipleri de eşlik etti. Atatürk Caddesi başta olmak üzere ilçenin işlek cadde ve sokaklarındaki tüm iş kollarına ait dükkanlara tek tek gezen Kaymakam Ürkmezer ve Başkan Yücel, maske, mesafe ve hijyen kurallarına uyulup uyulmadığı noktasında incelemelerde bulundu.
Allah hayırlı işler versin. Kurallara uyalım. Siz de rahat edin, biz de rahat edelim. Tamam. Evet, sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Tamam.
Kaymakam Ürkmezer denetimler sırasında kurallara uyan işletmelere teşekkür ederken özellikle maske konusunda esnafa uyarılarda bulunarak koronavirüse karşı bilgilerin bulunduğu broşürler dağıttı. Sabah saatlerinde başlayan denetimler aralıksız sürerken diğer yandan jandarma ile polis ekipleri ilçenin farklı noktalarında koronavirüs tedbirleri kapsamında toplu taşıma araçları, taksi ve diğer araçlara yönelik maske uygulaması yaptı.
Bol müşteri versin. Tamam, hayırlı işler.